Tamam, canlı yayın yapma.
Yapmadım. Yapmadım.
O şeyi keser.
Bu altta da mı var? Oo.
Tabii öbür tarafta da var. Yukarıda da var.
Abi bu kadar yazık ya. Bu kadar yapıp sen hepsi ortada kaldı. Çürüdü, bitti, gitti.
Evet, şimdi size e, uzun yıllardır atıl durumda kalan e, bir e, yapı grubunu göstermek istiyorum. Ya burasının geçmişi on yıldan daha uzun sürede. Bolu Belediyesi olarak bizim de burada e, alacağımız var. E, burada e, bu işi yapanlar bu işi tamamlayamadılar maalesef. Ama bugüne kadar buraya yaklaşık üç yüz milyon dolar para harcanmış. T L'ye vurursanız çok ciddi bir para. Bir kısmı için bazı yabancı yatırımcılardan para da alınmış, ortada kaldı. En son T M S F'ye devrettiler burayı. Ama T M S F'nin de şu ana kadar yaptığı hiçbir şey yok. Biz diyoruz ki buradan açıkça çağrıda bulunuyoruz. Bakın milli servettir bu. Sayın Cumhurbaşkanı, yapamıyorsanız bize verin, biz Bolu Belediyesi olarak alacaklarımıza karşılık burayı sizden teslim alalım. Tamamlayalım, ülke ekonomisine, Bolu ekonomisine burayı kazandıralım istiyoruz. Kötü bir şey istemiyoruz. Amerika istese verirsiniz, Bolu Belediyesi isterse nazlanırsınız, onu da biliyorum ama biz ısrarlıyız. Ya bu yatırımı TOKİ tamamlasın T M S F üzerinden ya da verin bize, biz tamamlayalım. Böyle bir rezillik olmaz.
Oldu mu? Evet, e, yukarıda göstermiştik. Burada yedi yüz elli civarında villa var. Atıl durumda. E, geçmiş dönemde benden önceki belediye başkanı zamanında da Bolu Belediyesi'nin buradan alamadığı iki bin on dokuz rakamlarıyla yedi milyon dolarlık bir alacağı da var. Birçok insanın da alacağı var. Burayı T M S F'ye devrettiler sonuç itibarıyla. Ama T M S F'de herhangi bir hareket yok. Önerimiz şu, milli servettir bu. Bir kısmı dış yatırımcıya satılmış, yabancılara buralar satılmış ama tamamlanmamış. Dünyaya da rezil oluyoruz. O yüzden T M S F ya TOKİ'ye versin, TOKİ burayı tamamlasın, bizim alacağımızı da ödesin. Dış yatırımcıları da mağdur etmesin. Bolu ekonomisine ve ülke ekonomisine burayı kazandırsın. Ya da onu da yapamıyorsa bize versin Bolu Belediyesi olarak biz tamamlayalım. Alacağımıza karşılık olarak teslim etsin bize, biz tamamlayalım. Ondan sonra satılmış olanlara verelim, satılmamış olanları da biz e, kamu menfaatine değerlendirelim. Buradan hükümete, Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunuyor. Yazık günah yani. Bu kadar e, kıymetli, bu kadar e, para harcanmış olan bu yapılar çürümeye terk edilmiş durumda. Bu konuda ben Türkiye kamuoyunu aydınlatmak ve uyarmak istiyorum. Çağrım da geçerli. Teşekkür ediyorum.
Şuraya bir girelim başkanım.
Altyapı malzemeleri. Ama e, kullanılmamış. Paraları da ödenmemiş. E, dolayısıyla burada bizim de mağduriyetimiz var. E, buradan villa alan yabancı yatırımların, yatırımcıların da e, mağduriyetleri var. E, ülkenin de mağduriyeti var burada. O yüzden el koyduysanız devlet olarak gereğini yapın. Onu söylüyorum ben de. Şunlara bakın yani atıl durumda. Yazık günah, milli servet bunlar.
Şu aradan bir geçelim başkanım. Siz bir yürüyün, bir aradan size bir görüntü alsınlar.
Son durum ne?
Son durum bekliyoruz.
Şuradan arkada insan almayın.
Bu, bu ayın önümüzdeki ay mahkemesi var herhalde.
Biraz turiste şey mi?
T M S F'de şu anda.
Evet, temizledim. Burada diken miken var böyle orada şey değil ama.
Şöyle.
yüz tane A V M'ye başlıyor isterseniz.
E, tamam. Şöyle. E, tamam siz oraya
Yani bu villaların tanesi şu anda tamamlansa beş yüz ila altı yüz bin dolar arasında Satılıyor. Zaten bir kısmı satılmış, bir kısım paraları da alınmış. E madem T M S F'ye alıyorsunuz, ondan sonra bir işlem yapın. Kaç ay oldu T M S F'ye devredildi? Gene bir işlem yok. Herhangi bir şey yok. O yüzden diyoruz ki ya T M S F eliyle, TOKİ aracılığıyla bunları tamamlayın ya da yapamıyorsanız, yapamayız kaynağımız yok diyorsanız bize devredin. Biz tamamlayalım, ekonomiye kazandıralım.
Başkanım şunun içine girelim ben. Ee, bir tane şey var. Çekin Başkan Bey girerken çıkarken çeksene değil mi?
Görüyorsunuz malzemeleri bile alınmış ama atıl durumda bekliyor. İşte anlatmak istediğimiz bu. Yani burası hızlı bir şekilde tamamlanabilecek durumda. Tamamlandığında da diyelim TOKİ burayı tamamlarsa zaten yaptığı yatırımı fazlasıyla alacak. E o yüzden yani niye bu harabe olarak kalmasına izin veriyor devletimiz? Ha, hiç karışmamış olsaydı şimdiye kadar burası icra yoluyla satılırdı. Yeni sahipleri zaten yapmış olurdu. Ama madem devlet olarak ben buraya el koyuyorum diyorsan ondan sonrasında tamamlayacaksın. Devlet ciddiyeti bunu gerektirir.
Şu siz merdivenlerden çıkın da Başkan Bey sonra çeksin.
Yani su boruları burada. Her şeyi hazır. Ama işte bakımsızlıktan görüyorsunuz daha önce yapılmış olan imalatlar bile şu anda bu aşamaya gelmiş. Yani burada yedi yüz elli adet villadan bahsediyoruz sadece ve büyük bir iş merkezinden bahsediyoruz. Na tamam durumda.
Tamam. Tamam başkanım. Yapılı olanlar mıydı abi?
Öndeki, önde, önde.
Aşağı. Evet, önde.
Abi sen buranın hikayesini biliyor musun? Burayı Kuveytlere satmışlar.
Biliyorum, ben baştan buradayım Tanju Bey.
Yüzer bin dolar para almışlar. Ben Kuveyt Büyükelçisiyle falan da görüştüm.
Falan var. Evet, şey, dökümü falan çıkıyor. Bayağı içi bitmiş olan var abi. Banyo.
Nasıl ya?
Adamlar ya.
Nerede Emin Bey şimdi? Emin Bey.
Emin Bey Ankara'daydı ama en son bildiğim şu an Sarı'da. Bina var yukarıda.
Siz önden girin olmazsa. Başkanım bir saniye.
Yani yüzde sekseni bu vaziyette.
Elif Elif.
Sahada olan binaların.
Şeye kadar.
yedi yüz otuz mu yedi yüz elli mi tam sayısı?
Kulenin olduğu yere sen şey yap ver abi. Yeniden arkadaş kalsın da.
Buyur abi sen. Evet, tekrar ediyorum. Burası...
Başkanım şuradan, şurada alırsak aslında. Daha şey.
Kule, evet.
Kule ve içinde alırsak. Şu karşıya doğru bu tarafta değil.
Siz şurada.
Arkadaşlar, hazır mı? Arkadaşlar daha önce de söyledim. Burası Bolu'nun Mudurnu ilçesi. Hemen ilçe merkezine çok yakın. Bakın burası hayalet şehir gibi. Sanki bir nükleer bomba atılmış ve bu şekilde kalmış gibi.
Yerimde saatler var. Binanın tepesindeyim.
Ben de o yüzden uyarıyorum. Bakın milli servet diyorum. Burayı T M S F'ye devredeli tam bir buçuk yıl oldu. Hiçbir adım atılmıyor. O yüzden tekrar çağrıda bulunuyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ya T M S F eliyle TOKİ'ye buranın tamamlamasını sağlayın, tamamlatın TOKİ'ye. Ya da tamamlatamıyorsanız bizim de yedi milyon dolar alacağımız var. Benden önceki başkandan bana miras kalan şirketimizin. Verin bize, biz tamamlayalım, ona göre de değerlendirelim.
Tamamdır.
Sağ olun.
Dur bir, bir şey yapayım. Ben bir video alayım abi. Bir saniye.
Sorunlu arkadaşlar ona haber verin.
Selam söyle.
Aleykümselam. Tamam.
Demire dikkat edin.